Sevgili değerli dava arkadaşlarım, bugün 67 seçim bölgesinde 62 vilayette milletvekili adaylarımızı açıkladık. Allah hayırlı uğurlu etsin diyorum. Atatürk çizgisinde Türk milliyetçisi 7 partiyle yola çıkan Ata İttifakı bugün, dün İstanbul'da, bugün de burada milletvekili adaylarını açıkladı. Mümkün olduğu kadar il il dolaşıp milletvekili adaylarımızı açıklamaya devam edeceğiz. Bugün burada toplanan adaylarımızın bir bölümüdür. Saygıdeğer genel başkanlarımızla beraber bu törenlere icabet ediyoruz. Allah nasip ederse Türkiye'yi iki kutuplu siyasetin pençesinden kurtaracağız. Ata İttifakı ile Cumhuriyet'in kazanımlarını tekrar geri alacağız. Türkiye'yi fabrika ayarlarına dönüştüreceğiz. Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki coşkuyu yeniden yaşamaya başlayacağız 14 Mayıs'la birlikte. Ata İttifakı %100 yerli ve milli bir ittifaktır. İçerisinde ne Hizbullah, ne PKK, ne İhvancı, ne Said-i Nursici, ne de FETÖ'cü, ne de diğer tarikat bağlantılı, terör iltisaklı hiçbir adayımız yoktur. Tamamı Atatürk'e, Cumhuriyet'e gönül vermiş, vatan topraklarına gönül vermiş, şehitlerin kemiklerini sızlatmayacak olan yerli ve milli adaylardır. Bu bir müdafaa hukuk mücadelesidir. Kuvayi Milliye ruhuyla yola çıkmıştır. Türkiye'nin içinde bulunduğu son derece vahim durum karşısında durumdan vazife çıkaran Atatürkçülerin, bu çizgideki Türk milliyetçilerinin duyarlılığının neticesinde kurulmuş olan bir ittifaktır Ata İttifakı. Bu 7 partide Türkiye'nin yerli ve milli partisidir. Bütün partilere sesleniyorum. Bunun haricindeki partilerin seçmenlerine sesleniyorum. Vakit geçirmeden, bakınız Atatürk'ün gençliğe hitabesi zuhur etmiştir artık Türkiye'de. Vakit geçirmeden durumdan vazife çıkarıp gaflet ve dalalet uykusuna uyanıp gerçekleri görme vaktidir. Emperyalizmin İstiklal Harbi'yle uğradığı kadrin intikamını kin ve öfke duygusu içerisinde siyaset üzerinden alma girişimidir. 21 yıllık icraat bunun vahim bir sonucudur.
Bugün Türkiye'de dönüştürebilmek için Türkiye'yi kontrol altına alabilmek için hassasiyetlerine el attılar. Kur'an'dan koparılmış bir din yarattılar. Tarihinden koparılmış bir millet yarattılar. Ordusu çökertilmiş bir devlet yarattılar. Ekonomisi tahrip edilmiş bir ülke yarattılar. Her şeyden önemlisi vatanı ele geçirmek ve gizlice işgal edebilmek için kavimler göçüne dönüşmüş bir mülteci akınına izin vererek demografik yapıyı tahrip ettiler saygıdeğer dostlarım. Bu gidişata dur demezsek, durum vahimdir. Bu hız kazanarak devam edecektir. 14 Mayıs sonrası ihanet cesaret kazanacaktır. Biz buna izin vermeyeceğiz. Çanakkale'deki, Conkbayır'daki, Kocatepe'deki şehitlerin kemiklerini sızlatmayacağız. Sızlamasına izin vermeyeceğiz. Tüm dünyanın kabul ettiği büyük lider Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde yürümeye devam edeceğiz. Buradan ant içiyoruz. Bugünden tezi yok, milletvekili adaylarımız Anadolu'nun dört bir köşesine dağılacaklar ve bir Kuvayi Milliye ruhu içerisinde bir müdafaa hukuk mücadelesi başlatacaklar. Gittikleri her yerde seçmene bunu anlatacaklar. Bir tarafta ihanet, hainler, öbür tarafta da vatanseverler cephesine bölünmüştür Türkiye. Bir siyasi kurtuluş harbi vermektedir. Bu siyasi kurtuluş harbi 14 Mayıs gecesi galibiyetle neticelenecektir. Zaferle neticelenecektir. Bundan gayet eminim. Ben Türk milletinin ferasetine, vicdanına güveniyorum, yüreğine güveniyorum. Allah bizleri mahcup etmesin, yar ve yardımcımız olsun.